Altıncı sorumuz. Bir kenar uzunluğu yirmi kök iki metre olan kare şeklindeki bir bahçenin köşe noktalarından birer ip bağlanıyor. Bağlanan ipler eş uzunlukta olup tüm iplerin uzunluğu beş kök iki metredir. Köşelerdeki bu ipler yardımıyla iplerin yetişebileceği en uzak yerlerden bahçenin içerisine sınırlar çizilerek çizilen sınırların içerisine domates, ortada kalan kısma ise salatalık ekimi yapılıyor. Buna göre domates ekili alanların toplamı salatalık ekimi yapılan alanların toplamından kaç metrekare daha azdır diye sormuş. Şimdi soruyu şu şekilde ben size tekrar izah edeyim. Şurada kare şeklinde ve kenar uzunluğumuz kenar uzunluğumuz yirmi kök iki olan bir tane bahçemiz varmış. Bahçenin köşelerine yarıçapı beş kök iki olan e, iple sınırlar çizilmiş. Dolayısıyla burada bir ne oluşur? Çeyrek daire oluşur. Bir çeyrek daire de burada, bir çeyrek daire de burada, bir çeyrek de burada. Dört tane çeyrek dairenin içerisine buralara domates ekilecek. Arada kalan bölgeye de salatalık ekilecekmiş. Şimdi domates ekili alanların toplamıyla salatalık ekili alan arasındaki fark nedir diyor. İlk önce tüm alanı bir bulalım. Tüm alan kenar uzunluğu yirmi kök iki olan kare olduğu için yirmi kök ikinin karesi yirminin karesi dört yüz, kök ikinin karesi iki, dört yüz çarpı iki eşittir sekiz yüz. Domates ekili dört çeyrek daire bir tüm daireydi. O zaman pi r kare dairenin alanı pi'yi üç olarak alırsak yarıçapımız da beş kök iki idi. beş kök ikinin karesi yirmi beş çarpı ikiden elli çarpı üç eşittir yüz elli metrekarede domates ekili alanlar oldu. Şimdi salatalık ekili alanı bulmak için tüm alandan yani sekiz yüzden domates ekili yani yüz elliyi çıkartırsak altı yüz elli olarak bulmuş oluruz. Bize bunu sormuyor. Neyi soruyor? Bakın altı yüz elli ışıklara koymuş. Niye koymuş? Sazan yakalamak için. Sazan döneminde değiliz. O zaman ne yapıyoruz? E, aradaki farkı sorduğu için altı yüz elliden yüz elliyi çıkartırsak beş yüz metrekare olarak bulmuş oluruz.